Herkese merhabalar sevgili dostlarım, en gözde yorumcum karşınızda. Güzel bir yorum yapacağım sizlere şimdi. Bana doğru odaklanmanız gerekiyor. Bilin bakalım ne falı bakacağım. En sevdiğiniz fal neydi? Kına falıydı arkadaşlar ve ben kına falıyla sizlere müjdeleyeceğim bazı şeyler var. Alın ve kabul edin şimdiden. Duble yapmak <laughs> istedim sizler için arkadaşlar. Büyük büyük böyle güzel güzel çıksın dedim. Ve o yüzden en büyük fincanımı da kapattım sizlerin adına. Kolektife niyet aldım tekrardan ve açılımlarım bireysel değildir. Bireysel açılım elbette yapıyorum. WhatsApp ve Instagram üzerinden bireysel açılımlarınızı yapabilmekteyim. Videolarımın altında açıklama bölümü var. Bir link bıraktım biliyorsunuz. O linklere tıklarsanız benimle iletişime geçeceksiniz. Seve seve sizlerin soru işaretlerini de yanıtlayacağım. Şimdiden şunu da söyleyeyim. Biraz böyle kamera hareket edebilir. Neden? Çünkü terliyorum arkadaşlar. Herkesin olduğu gibi ve tripodu ben boynuma taktığım için de tripod <laughs> kayıyor. Şimdiden rahatsızlık verirsem affedin lütfen. Sonuçta ben de bir insanım ve şu anda bulunduğum yer o kadar çok sıcak ki artık hakkınızı helal edin şimdiden. Evet arkadaşlar, başlıyorum o zaman. Niyetlerimize dahil olabilmek için abone olmanız ve beğen butonuna basmanız yeterlidir. Evet, sizler dileklerinizde bulunun. Neyse haliniz o çıksın falınızda sevgili YouTube ailem. Umarım güzel şeyler çıkar ve bütün soru işaretleriniz birer birer yanıtlanır. Evet, şöyle göstereyim. Güzel mi güzel bir kına falı ile karşınızdayım tekrardan. Güzel sayfalar açılmış. Güzel kararlar alınmış daha doğrusu. Kınanın kokusu da mis gibi. Bütün psikolojimi, bütün moralimi, motivasyonumu, enerjilerimi yukarıya doğru çekiyor bu kına kokusu. Cennet sıvası. Evet sevgili arkadaşım, bir vade içerisinde bir gözyaşı yapmışsın ve bu gözyaşı nedense başka kişiler tarafından oluşturulmuş olan bir gözyaşı olmuş. Çok özlüyorsun, karşıdaki insanın pişman olmasını istiyorsun. Ex partner ya da ex eş diyebilirim bunun için. Pişmanlığını bekliyorsun, evet. Ama beklememen gerekiyor. Çünkü kendisi çok ketum, narsist bir insan ve sadece kendisini sevebilen, başka kimseyi sevemeyen bir insan, bencil, egoist ve kendisini çok fazla düşünen bir kişi olduğunu da görebilmekteyim. Ve bu aslına bakarsan onun karakteri icabı bu şekilde. Mesleği icabı, karakteri icabı bu şekilde olan bir insan ve kendisini değiştiremiyor. Evet, bu huyundan kendisi de memnun değil. Evet, insanları da kırdığının farkında. Bağlanma problemi olduğu için de ne yazık ki insanları yarı yolda bırakabiliyor bu kişi.
Ve ben seni yarı yolda bıraktığını görebildim. Bir sürü hayaller kurulmuş. İşle alakalı olsun, aşkla alakalı olsun, gelecekle alakalı olsun, her şeyle alakalı. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Hani çocukların ismine kadar düşünülmüş ama yarı yolda kalmışsınız ne yazık ki. Bu insan çok üzülerek söylüyorum ama çok da iyi yürekli bir insan değil açıkçası. Ayın 15'i çıkmış. Şöyle göstereyim. Ayın 15'i. Gittiği üçüncü kişiden hızlı bir şekilde geri dönüş yapacak. Sırt sırta dönmüşler gördüğün gibi ve senin karşında bu insan. Ve anlattığı şeyler o kadar yalan, o kadar saçma gelecek ki sana. Bahaneler o kadar belli olacak ki bahaneleri belli edecek. Hani demiştim ya, bahaneler de gitti bu insanın, bahanelerle de geri dönüş yapacak. Sen bu insanı kabul etmeyeceksin ve kısa keseceksin. Diyeceksin ki tamam artık, tamam, ya olsun tamamıyla ya da çocuk oyuncağına çevirmeyelim, bitiyorsa da bitsin gibilerinden konuşma yapacaksın sen. Sert bir mizaçta, kesin bir şekilde at gözlüklerini takmış bir şekilde ona doğru ilerleyeceksin. Hiçbir şekilde hatayı kabul etmem bu saatten sonra ve sen eğer ki pürüzsüz olacaksan, hatasız olacaksan gelebilirsin. Ama yok, kendime güvenmiyorum, söz veremem bu konuda diyorsan da lütfen benden uzak dur. Daha yeni yaralarımı sarmaya başladım. Tekrardan o yaraları eşelemeye gerek yok gibilerinden konuşmalar olacak aranızda. Ve karşıdaki insan ex partner ya da işte eşiniz de diyebilirim. Ve bu insan gerçekten senin ne kadar kararlı olduğunu görünce düzelme noktasına girecek ve bu insanı sen düzelteceksin. Ve ben eminim ki bu insanı düzelteceğine eminim, çünkü kalp çıkmış, tertemiz bir kalp ve sana söz verecek. Bazı koşullandırmalar sunacaksın ve bu koşullandırmalara uyacak olan bir insan bu. Sadece dediğim gibi biraz böyle ketum bir insan olduğu için şöyle demeyecek, hani ne olursun barışalım, seni seviyorum, özledim diyemeyecek. Bazı bahanelerle gelecek bu insan. Ama daha sonradan hani böyle çorabı sökersin de o sökük devam eder ya, aynen o şekilde söküldükçe sökülecek. Bir ilişki düzeliyor. Artık tamamıyla huzur, güven, mutluluk net bir şekilde görünüyor. Ve eskisinden daha iyi olacaksın. Bu ilişkide eskisinden daha iyi olacaksın eminim. Ve bu insan sensiz zaten o ilahi adaleti tatmış. Hani demek ki hani ilahi adaleti tadacaktı. O zaten kendi duygularıyla birlikte o ilahi adaleti tatmış olan bir insan olarak gelecek. Bu aralar çok mide bulantısı çekiyorsun. Bu aralar çok karın ağrısı çekebiliyorsun. Halsizliğin evet var. Ve bazı çakralarında da tıkanmalar görebildim sevgili arkadaşım. Meditasyonu bol bol yapman gerekiyor. Dediğim gibi karın ve mide ağrısı da bu kök çakra ile alakalı olan bir bölümdür. Lütfen kendine dikkat et. Özellikle şu 2 gün içerisinde kendine dikkat etmen gerekiyor.
Kucağı çocuklu bir bayan hanenin tam ortasına gelecek ve konuştuğu bazı kelimeler aslında senin canını da sıkacak. Bir tartışma olacak hanenin ortasında ve sen kibar bir dille onu <laughs> haneden kovalayabilirsin ya da o insanla ilgilenmeyerek ona kabacası hani gidebilirsin artık diyebilirsin. Çünkü senin sinirlerini bozacak bu insan, söylediğini kendisi duymayan bir kişi. Yeni bir projeye başlayacaksın. İş konusuyla alakalı yeni bir proje olacak bu. Toplu bir emanet eline geçecek ve sen ya bir sözleşme imzalayacaksın ya güzel bir işe başlangıcın olacak ya da bir devlet dairesine ataman çıkacak. Şimdi kamuda çalışan arkadaşlarım, sizler için söylüyorum, bir devlet dairesi söz konusu ve bir mülakat söz konusu sizler için. Üçlü vadeler çıkmış, 3 ay ya da 3 hafta diyebilirim bunun için. Bir işte çalışmayan sevgili dostlarım, sizler için seslenmekteyim. Güzel bir iş kapısı sonuna kadar açılmış ve bir göbekli erkekten alacağınız bir iş haberi, ebedi bir iş haberi demek istiyorum. Temize, ferah ve mutluluğa çıkartacak olan iş haberi. Aynı zamanda başladığınız iş yerinde tanışacağınız bir insan var. Nasibiniz, kısmetiniz sanki o iş yerine odaklanmış bir şekilde görünüyor. Aşk ilişkisi ve iş ilişkisini hani böyle bir kurşun atarsınız, bir taşta daha doğrusu iki kuş vurursunuz gibi düşünebilirsin. Bir taşta iki tane işini halledeceksin. Aşk ve iş işini halledeceksin. İş işini. <laughs> Temiz ve ferahlı. Bir hane satılması gerekiyor. Bir hane satılacak ve siz şehir değişikliği yapacaksınız ailenizle birlikte ya da bir ev satılacak. Bir işinizi halledeceksiniz. İkisinden birisi. Yani o ev satılması gerekiyor ki bazı anahtarların elinize geçmesi için, bazı mutlulukların elinize geçmesi için. Bir kişi bu evin satılmasına karşı istemiyor açıkçası. Diyor ki ben dişimle tırnağımla yaptım bunu. Bu orta yaşlı bir insan, anne ya da baba olabilir. Ben bu evimi satmam diyor, istemiyor. Ama daha büyük ve daha huzurlu bir yer olacak onun için. Şu anda endişeleri var, net bir şekilde görünmekte. Bunları da halledeceksiniz. Yani ben gerçekten hayatınızda kaza bela olduğunu göremedim, gözlemlemedim, görmek de istemedim açıkçası. Dilek tutun bakalım sevgili YouTube ailem. Güzel bir şekilde dileklerinizi içinizden geçirin ve ben eminim bütün işleriniz teker teker istediğiniz gibi gerçekleşeceğinden. Çünkü kalpler temiz olunca istekler de birer birer gerçekleşiyor. İki tane dilek var. İki dileğiniz de kabul olacak. İnşallah da kabul olur.
Sevgili arkadaşım, bir yükselme söz konusu ve bu yükselmeye kızacak olan kişiler var, üzülecek olan kişiler var. Şimdi şöyle söyleyeyim, sıkıntılı bir süreçten geçiyorsun, artık sen sirkeleneceksin, kendine geleceksin ve karşıdaki insanları birer birer hizaya getireceksin. Ama nasıl hizaya getireceksin? Bu insanlara senin ne kadar güçlü olduğunu öğreteceksin ve diyeceksin ki ne yaparsan yap, ne yaparsanız yapın, beni kesinlikle yıldıramayacaksınız diye konuşmalar geçecek kendi içinden. Ve sen gerçekten çok güzel bir yükselme yapacaksın. Çok güzel yollar kat edeceksin. Emekler vereceksin ve bu emeklerin karşılığında o kadar güzel alacaksın ki sen bile şaşıracaksın açıkçası. Devam ettiğimde ise bir mirasla alakalı olan durum var burada. Orta yaşlı bir insan var ve bir türlü sonuca varamamış olan bir miras görebilmekteyim. Ve bu miras yüzünden hani böyle derler ya, kardeşe kardeşi vurdurmuşlar diye. Aynen o şekilde kardeşler biraz düşman olduğunu görebilmekteyim birbirine ya da akrabaların biraz düşman olduğunu görebilmekteyim. Ama düzene de girecek, Allah izin verirse temiz ve ferahlı olarak söyleyebilirim. Bu aralar bir kaybetme korkun var, bir yalnızlık korkun var. İçinde çok tuhaf bir duygu. Nedense bilmiyorum ama vicdanım rahat değil benim bugünlerde. Yani biraz vicdan yapıyorum bazı konularla alakalı diye söyleyebilirsin, kendi kendine konuşabilirsin. Ama hiçbir şekilde bu duyguları yaşamana gerek yok. Ne bir kaybetme gördüm ne de bir vicdan yapabileceğin konu. Aslına bakarsan vicdan yapması gereken kişiler karşı taraf, sen değilsin kesinlikle. Son olarak şunu da söyleyip huzurlarınızdan ayrılacağım. Çok konuştuğumun farkındayım. Çünkü sizleri özledim, gerçekten özledim. Sizleri görmeden çok seviyorum. En azından sizler beni gördünüz, biliyorsunuz, tanıyorsunuz. Yolda birisi dese ki Gözde Hanım siz misiniz? Derim ki benim ama ben tanımadım seni. Çünkü sizler beni gördünüz, ben sizleri görmedim. Çünkü seviyorum sizleri gerçekten. Evet, şunu da söyleyeyim hemen ve falımı sonlandıracağım. Şurada gördüğüm kadarıyla hiç rüyalarına inanmıyorsun. Ya da kalktığın zaman hatırlamıyorsun. Çok fazla umursamıyorsun açıkçası. Ama bir rüya görebilmekteyim burada. Bir amca var. Şurada bir yaşlı amca görebilmekteyim. Yüz ifadesi görünüyor ama çok da fazla şöyle şurada. Ve bu amca sizlerin dilek ve isteklerini alabilir. Hani böyle söyle bakalım ne istiyorsun bu dünyada gibilerinden bir kesit olabilir o rüyanın içerisinde. Evet, onu hatırlayamayabilirsin ama bir gün sonran da çok güzel olacak. Bundan yana da emin olabilirsin.
Sular seller gibi akıyor. İnşallah ve inşallah tüm dilek ve istekleriniz birer birer gerçekleşsin. Ben sizler için, yani bütün dualarım gerçekten sizler için. Alın ve kabul edin. Umarım ki hayatınızda ne istiyorsanız kat ve kat daha fazlasıyla karşılaşırsınız. Evet sevgili YouTube ailem, güzel bir açılım yaptığımı düşünmekteyim. Sizler de o şekilde düşünüyorsanız beğen butonuna basmayı lütfen unutmayınız. Abone olursanız da çok çok sevineceğim arkadaşlar. Biliyorum yorum ve destekleriniz çok güzel. Hepinizi ayrı ayrı öpüyor ve ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Güzel bir aile olduk. 60 bine doğru dayandık. İnşallah 100 binlere demek istiyorum. Diyeceklerim bu kadar. Bireysel açılmada gelirseniz çok sevineceğim. Çıkın çıkın gelin arkadaşlar. Hiçbir şekilde çekinmeyin benden. Çünkü kibirsiz bir insanım. Benimle konuşanlar zaten biliyorlar. Diyeceklerim bu kadar. Hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın arkadaşlarım.